Herkese merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama maviye değmem yasak.
Maviye değmem. Yasak.
Karlı bir alandayız karşıda. Mavi buzlar var. Bunlara değemem. Ana karşıya nasıl geçeceğim? Başka bir yol arayayım bari. Belki bulurum. Başka yol yok. Ne yapacağım? Geri döneyim bari. Yine bakayım. Aha buldum. Yala. Şimdi atlayayım bakayım. Aha oldu yala. Devam edelim. Allah senin belanı versin, maviye değdik. Bye.